Arkadaşlar merhabalar. Ee, dediğim gibi karşılaştırma videoları. Bu hafta e, Renault Aziz Atik Karadeniz bölgesinin en büyük Renault servisindeyiz. Ee, sizler için e, Megane Sedan'ın manuel viteslisinin testini yapacağız. Bakalım gidişatı nasıl, yol konforu, çekişi, gücü, torku vesaire. Hepsi hakkında genel bilgiler vereceğiz. E, Muammer Bey burada bize yardımcı olacak kendisi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Megane'la tanışmaya hazırız.
Hazırız.
Tamam. Buyurun.
Testimize başlayalım.
Çıkalım, çıkalım.
Ee, Megane Sedan aracımızın içerisindeyiz. Ee, Muammer Bey gerekli bilgileri anlatacak.
E, aracımızda Renault eller serbest kart özelliğine sahip. Bu da e, aracın içerisine anahtarsız bir şekilde giriş yapmamızı sağlıyor. Herhangi bir anahtara müdahale etmeden giriş yapmamızı sağlıyor. Kapı üzerinde sensörler var. Elimizi e, açmak için tuttuğumuz zaman otomatik olarak kapılar açıyor. Ayrıca aracımızın üzerinde herhangi bir anahtar girişi yoktur. Cebimizde çantasın, çantamızda olması yeterli oluyor anahtarımızın. E, cebinizde durması yeterlidir. E, start düğmesine basarak da aracımızın şeyini, aracımızı çalıştırabiliyorsunuz.
Başlayalım. Koltuğumuzu ayarladık, şeyimizi, değişimimizi ayarladık. Aracımız biliyorsunuz manuel. El freni otomatik iniyor. Bunlar da yine aynı şekilde.
Evet. Aracımızda beş farklı sürüş modu var. Bu da sizin sürüş alışkanlıklarınıza göre Sport, Comfort, Neutral, Perso ve Eco şeklinde beş bölüme ayrılıyor.
Aracımız e, hangi paket olarak geçiyor test aracımız?
İkon paket olarak geçiyor. Aracımızda e, yine hayalet gösterge dediğimiz ekran var. Bu ekran dört farklı şekilde değişebiliyor. Ayrıca beş farklı da renge sahiptir. Ee, iPhone'larda bulunan sesli komut sistemi dediğimiz e, Siri özelliğine benzeyen bir özelliğimiz de e, aracımızda bulunmakta. Bu da e, komut vererek herhangi bir radyo frekansını, navigasyon bilgisini, telefondaki e, herhangi bir kişiyi aramanızı sağlıyor. İnternet bağlantılı dediğimiz R-Link e, iki nokta sıfır e, işletim sistemine sahiptir. Aracın kendi bir işletim sistemi var. E, bu da e, e-postanızı kurmayı sağlıyor. Hava durumu özelliğini kullanmanızı sağlıyor. E-postalarınızı okuyor. Apple CarPlay özelliğine sahip. Telefonunuzu direkt olarak orijinal şarj e, kablosuyla bağladığınız anda ekranda direkt olarak bağlantı işlemini gerçekleştiriyor. Bu da
Benim şu an fark ettiğim bir nokta var. Fren sistemi gerçekten şu an dikkatimi çekiyor. Yani frene az dokunmama rağmen ve araç yanılmıyorsam turbo.
evet bir beş D C I yüz on beygir iki yüz elli tork K dokuz K dediğimiz dizel motora sahiptir.
Yani gaza az bir tepkime verdiğimiz zaman turbo devreye giriyor hemen.
E, aracımızın bizim e, motorun güçlü yani avantajlarından bir tanesi aracımızın e, tork gücünü düşük devirlerde kavraması. Bu da ne işe yarıyor? Bizim aracımızın daha e, iyi bir şekilde performans almamızı ve yakıt ekonomisi sağlıyor bize.
En güzel. E, Renault zaten yakıt konusunda e, cimri bir motora sahip.
Aracımız karmada dört nokta dört litrelik bir yakıt tüketimine sahip. A B S, A S R, E S P sistemi, antipatinaj sistemine sahip aracımız yine aynı şekilde. Start stop özelliğine sahip. Bu da e, durduğumuz zaman yakıt sarfiyatını engelliyor. Hem de yakıtımızı daha da düş-, düşürmemizi sağlıyor.
Tabii ki. Ve sürüş konforu açısından şunu söyleyebilirim. Gerçekten e, aynalar olsun, dikiz aynası olsun, yola hakimiyet konusunda görüş açısını engellemeyecek şekilde tasarlanmış. Yani sağ aynayı kontrol ettiğimde, sol aynayı da kontrol ettiğimde tam net şekilde görebiliyorum yan şeritleri, gelen araçlar. E, direksiyon tutuş, koltuk sırt desteği falan hepsi ayrı bir özellik tabii ki. Gerçekten yani bambaşka, anlatılmayacak, test edip yaşanılacak bir duygu gibi onu hissi, o hissiyatı veriyor. Ve gaza aniden dokunma, yani hangi viteste olursam olayım gaza dokunduğum an hemen turbo desteğiyle araç aniden ivmelenebiliyor. Tamam. Gazımızı düşürelim.
E, aracımızın sürücü koltuğunda ayrıca masaj özelliğine sahip. Bu da konfor modda çalışıyor. Şurada konforu seçtiğimiz zaman e, sürücü masajına başlıyor. Direksiyonumuz daha yumuşak oluyor.
Belden başlıyor şu an.
E, motor sesini daha az fazla az duyuyorsun iç-, içeride. E, düşük devirlerde e, şey yapmamızı sağlıyor, e, tepkimesi sağ-, sağlıyor aracımızın. Bu da uzun yolculuklarda daha keyifli şekilde e, sürüş yapmamızı sağlıyor. Spor modda motorun e, gaz tepkimesini arttırıyor. Ekran görseli değişiyor ve direksiyonumuz spor modda olduğu için daha sert, yani tepkisini daha s-, almak için sertleşiyor direksiyonumuz. Bu da daha güvenli şekilde virajlara girmemizi sağlıyor aracı.
Sportu dönüş yolunda bir deneyelim bakalım.
Olur.
Merak ediyorum. Yani bir beş T S motorda gerçekten.
Zaten e, biliyorsunuzdur, e, bu motorumuzu Mercedes B serisinde, A serisinde, C L A serisinde kullanıyor. E, bulunan motorlar bir beş D C I Renault motorudur. Ayrıca Nissan'da da e, bu motor kullanılıyor.
Kafamdaki ön yargılar tamamen silindi. İlk defa e, Renault Megane kullanıyorum. Daha önceden iki bin beş Megane kullanmıştım. Ve gerçekten fren konusunda özellikle, yani fren beni şaşırttı. İşin açığı bayağı. Yani ani tepkimelerde hemen reaksiyon gösterebiliyor. Yol tutuş konusunda. Kızaklamadır vesaire, o tarz bir durumla asla karşılaşmıyorsunuz. Ve şu an sırtıma masaj yapıyor koltuk. İşin en güzel tarafı da bu. Yani beni şaşırtan durumlardan birisi.
Şu anda spor modu aldığımızda aldım aracı.
Şu an sport moddayız. Ekranın ışığı da değişti. Dokunmatik ekranı. Ve araç gerçekten serileşti yani sport modda. Muammer Bey, peki bu aracın sıfır yüzü kaç saniye? Sıfırdan yüze on iki saniye.
E, on, on iki saniye.
Yani sınıfına göre diğer segmentteki, yani sınıfındaki segmentteki araçlarla aynı.
Evet.
Ve turbonun da verdiği destekle spor modda gerçekten aracın sürüşünün daha serileştiğini anlayabiliyorsunuz. Ve şimdi gelelim yol tutuşa. Yol tutuşu için sizlerle ufak bir test yapacağız. İleriki yerde. Ee, bir de şunu soracağım Muammer Bey. Şimdi yol tutuşunu yapacağız. Aracımıza mesela bu pakette olan özelliklerden mesela öndeki araca takip mesafesi olsun, çarpışma önleyici,
Aktif fren destek sistemi var. Ee, ekleyebileceğim adaptif cruise kontrol özelliğimiz var.
adaptif sabitleyici.
Bu e, sabitlediğiniz zaman öndeki aracınız örneğin yüz kilometre hıza gidiyorsa siz de adaptifi yüz otuz ayarladıysanız öndeki aracın önde radar, e, radarımız var. Öndeki araca e, radar sinyali gönderiyor. yüz kilometre hızını algıladığı zaman direkt olarak sizin aracınızı e, yüz kilometre hıza kadar düşürür. Herhangi siz frene basmadan düşürebiliyor. E, önünüzdeki aracınız orta şeride geçti. Siz yine ayarladığınız hızda yüz otuza kadar çıkacaktır. E, ayrıca e, eklettirebileceğiniz head-up display, yani başüstü ekran dediğimiz e, bir ekranımız aracımızda e, oluyor. Bu da gözünüzü yoldan ayırmadan hızınızı, navigasyon yönlendirmelerini hepsini görebiliyorsunuz aracımızda.
Yani
Ekleyebileceğim güvenlik unsurlardan bir tanesi de kör nokta uyarı sistemi.
aynalarda.
Aynalarda yine aynı şekilde sizin aracınızı göremediğiniz kısımlarda, e, sollamalarda direkt olarak e, aynanın üzerinde e, sinyal veriyor. Eğer hala daha görmemişseniz sesli bir şekilde uyarıyor aracımız size.
Ve şimdi gelelim yol tutuşa. Ufak bir test yapacağız araçta. Mesela şu an yüz kırk kilometre hızla giderken şeridimizi değiştirip bu şeride geçtik mesela. Ani bir geçme yapacağız. Nasıl bir tepkime veriyor? Yani ani manevra yaparak sol şeride tekrar geçtim. Yani yüksek hızla dahil yol tutuş performansı gerçekten insanı tatmin edici derecede büyük. Bu konuda yani bu yol tutuş sistemi gerçekten benim hoşuma gitti. Araç genel itibariyle şöyle bir şey diyeyim. Renault olarak benim ön yargılarımı kıran bir araç. Geneliyle, bütünüyle baktığımızda özellikleriyle olsun. Aracın iç hacmi özellikle e, bu sene çıkan iki bin on dokuz model serisinde özellikle e, Toyota'dan bu konuda biraz insanlar muzdarip malum meselelerden ötürü. Yani şimdi bu segmentte, bu seride iki bin on dokuz modeller arasında baktığımızda Megane gerçekten iç hacmi olarak
E, şimdi diğer araç firmaların araçlarımıza e, bakaraktan bizim aracımız e, full pakette birçok özelliği standart.
insanı tatmin edecek derecede.
E, aracımız e, Renault e, bunları standart sunuyor bu özelliklerimizi. Üst pakette örneğin e, L E D farlarımız var. L E D teknolojisi kullanılan farlarımız var.
Biraz şöyle seri döneceğim. kırk kilometre hızına döndük. Gerçekten fark ettiriyor bu durum.
Bu konularda standart olarak sunulan e, geri görüş kamerasına sahip aracımız. Geri görüş kamerası park sensörüyle birlikte standart olarak sunuyor aracımızda.
Peki Muammer Bey, şimdi bu araç bu donanımlarla, bu özelliklerle fiyatı şu an güncel olarak nedir?
Bununla ilgili ben size arkadaşlarımla e, görüştüreceğim. E, Muzaffer Bey ile görüştüreceğim.
Tabii.
E, satış şefimizdir kendisi. Detaylı bir şekilde kampanyalarımız, şu anda çok güzel kampanyalarımız var. Onunla ilgili ben sizi Muzaffer Bey ile görüştüreceğim.
Arkadaşlar genel olarak şimdi e, Megane Sedan'ın manuel modelinin testini yaptık. Sizler de videoda izleyeceksiniz bunu. İç özelliklerinden de bahsettik. Test süresince yol tutuş, fren sistemi ve yoldaki gidişat hakkında, torku, gücü, ivmelenmesi hepsi hakkında detaylı bir şekilde inceleyerek, göreceli bir şekilde testlerini yaptık. Yorumu size bırakacağız. Video altına gereken merak ettiğiniz sorular varsa hepsini yorum olarak bırakabilirsiniz. İnşallah elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağız. Son olarak fren testini canlı canlı tekrar yapacağız. Şu an mesela altmış kilometre hızla giderken arkamızda şu an müsait.
Şurada bir fren testi yapacağız. Bakalım Megane Sedan'ın fren testi. Gerçekten az önce de bahsettim, fren sistemi yani bayağı fark ettirecek derecede iyileştirilmiş, geliştirilmiş. Sürücüleri memnun edecek seviyeye ulaştırılmış. Bu konuda ben memnun kaldım. Ve testimizi bitirdik arkadaşlar. Megane Sedan manuel aracımızın testini bitirdik. Gerekli yorumlarınızı bırakırsınız video altına. Herhangi bir sorunuz olursa onları da video olarak ekleyebilirsiniz. Testimizi burada sonlandırıyoruz. Evet arkadaşlar, e, Megane Sedan modelimizin manuelini testi test ettik sizler için Muammer Bey'le. Bu konuda bize bilgi verdiği için, test imkanı sunduğu için kendisine teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Aziz Atik'teyiz. Bugün sizler için Megane Sedan test ettik. Bütün sorularınızı videonun altına yorum olarak bekliyoruz. Hepinize teşekkür ederiz. Hayırlı günler diliyorum.